Toplum olarak ruh sağlığımızı iyi bulmuyorum efendim.
Vallahi toplumca ruh sağlığımız pek iyi değil.
Toplumsal sağlığımız şu an biraz bozuk.
İslami yaşantıyı yaşarsa her şey düze çıkar.
Toplum olarak ruh sağlığımızı nasıl buluyorsunuz?
Toplum olarak ruh sağlığımızı iyi bulmuyorum efendim. Ciddi anlamda sıkıntılar yaşadığımızı düşünüyorum toplumsal anlamda. Zaten genel anlama bakacak olursak, hani araştırmalara da bakacak olursak Avrupa'nın en mutsuz, işte en ileriye umutla bakamayan gençliği falan bizde çıkıyormuş galiba maalesef. Umarım iyi günler görürüz. Temennimiz o yönde.
Millet geçimsiz millet. Yok, geçinemiyorlar.
Bence toplumca ruh sağlığımız iyi değil çünkü ekonomik sıkıntılar var. Bu öğrenciyi çok etkiliyor. Mesela ben okudum, üniversite okudum. 2 yıllık çocuk gelişimi. Ardından KPSS'ye girdim. Tamam girdim ama istediğim puanı alamadım ama iş arıyorum şu an. Tabii olabilir. Aile olabilir yani aile, yaşadığımız yer, yaşadığımız coğrafya. Mesela ben yeni geldim buraya, Kayseri'ye. Geleli 2 hafta falan oluyor. Ablamın yanında kalmaya geldim. Yani bizim orada iş yoktu. O yüzden geldim. Afşin'de oturuyorum ben. Kahramanmaraş Afşin'de. Öyle.
Vallahi toplumca ruh sağlığımız pek iyi değil. Ekonominin bu gidişinden dolayı. Yani o kadar mücadele etmemize rağmen ev geçim şartlarımız çok zorlaştı. Yani başka ne denebilir ki? Denecek bir şey ben bulamıyorum başka. Yani halkça yani tüm psikolojimiz bozuk yani. Gidiyoruz geliyoruz işimize gücümüze de yani psikolojik kafamızdan hiç eksik değil yani.
Ya ekonomi bence harika, bakın insanlar geziyor, çoğunun kulağında kulaklık var. Hepsinin cebinde son model telefonlar var. Ekonomi harika bence, insanlar kendilerini kandırıyor. Hayır hayır, ekonomi gayet güzel. Toplumsal olarak son zamanlarda zor günlerden geçiyoruz ülkecek. Hem maddi, manevi, diğer ülkelerin terör olsun vesaire olsun. Biz bugünleri inşallah açacağız hep beraber. Toplumsal sağlığımız şu an biraz bozuk. Ama 2023 yaklaşıyor, seçimler yaklaşıyor. Z kuşağından umutluyuz. Z kuşağı gümbür gümbür geliyor. Bu ülke daha iyi yerlere gelecek inşallah. Başaracağız her şeyi. TOGG arabamız da çıkıyor <laughs> zaten. Yerli ve milli.
Toplumca ruh sağlığımızı nasıl buluyorsunuz?
Bitik durum buluyorum aslında. Hiçbir sağlığımız falan yoktur. Türk toplumu olarak nanay.
Bu soruna şöyle cevap vereyim. İslami yaşantı olmadığından, yaşayamadığından, İslami ahlak yok, bozuluyor, haramlara bulaşıyor, içki içiyor, kumar oynuyor. İslami yaşantıyı yaşarsa her şey düze çıkar.
Kayseri'yi düşünürsek yani ya durumlardan dolayı yani maddi durum olsun, manevi durum olsun pek iyi değil. Yani çünkü şu an ben cüzdanımı açayım 5-6 lira param var yani. 5-6 lirayla nişanlımla beraber geziyorum. Örnek vereyim.